Merhaba arkadaşlar, yine sıvı basıncı ile ilgili bir deney yapıyoruz. Denemelerde çok çıkıyor, yine soru bankalarında da var. Bir U borumuz var. U borumuzun bir tarafında plastik boru, plastik boru huniye geçirilmiş ve huninin ağız kısmında balon var ve hava almaması için bantladım. Şimdi burada bu görmüş olduğunuz huniyi sıvının içerisine daldıracağım. Daldırdığım zaman U borusunda ne gibi farklılıklar oluyor beraber görelim. Önce az batırıyorum arkadaşlar. Buraya dikkat edersek biraz daha fazla, biraz daha fazla. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, derinlere daldırdıkça U borusundaki sıvı seviyesi farkı artıyor. Ne oluyor derseniz burada elimle de göstermek istiyorum. Çöktürdüğüm zaman bakın fark oluşuyor. Sıvı bu balonun yüzeyine basınç uyguluyor ve uyguladığı için fark artıyor. Ve derinlere inildikçe sıvı basıncının arttığını bu deney düzeneğinden görebiliyoruz. Tekrar gösteriyorum. Evet.